altı sekiz Ekim olayları davasında eski H D P eş genel başkanları Selahattin Demirtaş hakkında yirmi sekiz yıl altı ay ve Figen Yüksekdağ hakkında otuz yıl üç ay hapis cezası kararı verildi. altı sekiz Ekim olayları davası sonuçlandı. Dava Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce Sincan Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü'nde görüldü. Dava kapsamında H D P eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ'ın da yargılandığı davada kararlar açıklandı. Figen Yüksekdağ'ın devlet birliği ve bütünlüğünü bozma suçuna yardımından on dokuz yıl hapsine, suç işlemeye tahrik suçundan dört yıl altı ay hapsine ve terör örgütü propagandası yapmak suçundan da bir yıl altı ay hapis cezası verildi. Eski H D P eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ'ın iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçundan iki yıl hapsine, ayrıca iki ayrı konuşması nedeniyle de örgüt propagandası suçundan bir yıl altışar ay olmak üzere toplam üç yıl hapis cezası almasına karar verildi. Seçim yasaklarına aykırı hareket etmek suçundan da üç ay hapis cezası verilen Yüksekdağ'ın toplam cezası otuz yıl üç ay olurken tutukluluk halinin devamına hükmedildi. Selahattin Demirtaş hakkında devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmaya yardım suçundan verilen ağırlaştırılmış müebbet cezası yirmi yıla çevrildi. Demirtaş için tutukluluk halinin devamına karar verildi. Demirtaş yargılandığı diğer davada suç işlemeye tahrik etme suçundansa dört yıl altı ay hapis cezası aldı. Mahkeme ayrıca Demirtaş'a Diyarbakır'da yaptığı Nevruz konuşması nedeniyle terör örgütü propagandası suçundan iki yıl altı ay hapis cezası, Diyarbakır'da halkı kanunlara uymamaya tahrik suçundan bir yıl altı ay hapis cezası verdi. Şu ana kadar Selahattin Demirtaş yirmi sekiz yıl altı ay hapis cezası aldı. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk de silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan on yıl hapse çarptırıldı. altı sekiz Ekim iki bin on dörtte terör örgütü P K K yandaşları otuz beş ilde saldırı düzenledi. Hain terör örgütünün siyasi uzantısı H D P'nin çağrısıyla alevlenen şiddet olaylarında otuz yedi kişi yaşamını yitirmişti. yüz sekiz sanık için iddianame düzenlendi. Açılan davada seksen üç duruşma görüldü. Hali hazırda devam eden davada karar açıklandı.